Bu tarz sorularda yapmamız gereken verilen alfa açısını iki açının toplamı ya da farkı şeklinde ifade edebilmek. Örneğin buraya x, buraya da y dersek x artı y toplamının alfa olduğunu görürüz. Şimdi soruda verilenleri inceleyelim. Diyor ki DC 2 tane EC. Örneğin EC 1 birim olsa DC 2 birim olur diyor. Yani DE'ye de 1 kalıyor. Bu bir kare olduğuna göre her yeri 2 olmuş oluyor. Bu küçük de bir kare. O halde Pisagor bağıntısından burası 90 derece. Kök 5 olmuş oldu. Bu arada y zaten karenin köşegeni olduğu için 45 derece. Şimdi bizden tanjant alfayı soruyor. Tanjant alfa tanjant x artı y'dir. Neydi tanjant x artı y'nin açılımı? Tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y'dir. Şimdi tanjant x'e baktığımızda karşı bölü komşudan 2'dir. Tanjant y'yi zaten 45 derece olduğunu söyledik. 1. Burası 2 oldu. Burası 1 oldu. Dikkat ederseniz üst taraf 3 oldu 2 artı 1'den. 1 eksi 2'den eksi 1 oldu. Doğru cevabımız eksi 3. Sorumuzda kotanjant teta sorulmakta. Sorumuzda verilenleri inceleyelim. AB'nin 3 tane EC olduğunu söylüyor. Örneğin EC 1 birim olsa AB'nin 3 birim olduğundan bahsediyor. Bu bir kare olacağı için burası da 3 olur. Burası toplamı 3 olması için 2 olur. Burası da 3 olur. Şimdi ben bu sorunun çözümünde buradaki açıyı x, buradaki açıyı da y olarak isimlendirmek istiyorum. Ne olmuş oldu? X artı y artı teta'yı 180'e eşitlemiş olduk. Şimdi bize teta lazım. Teta eşittir 180 eksi x artı y olmuş oldu. Biz şimdi tanjant teta'yı bulalım. En son soru bizden kotanjant teta'yı istiyor. Çarpma işlemine göre tersini alırız. Tanjant 180 eksi x artı y. 180 eksi x artı y ikinci bölgeye düşer. İkinci bölgede tanjant eksi 180 olduğu için de isim de değiştirmez. Eksi tanjant x artı y olmuş olur. Şöyle ok çıkartalım. Peki tanjant x artı y neydi? Tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y idi. Şimdi tanjant x'e bakalım. Tanjant x karşı bölü komşudan 3 bölü 2. Tanjant y ise karşı bölü komşudan 3. Buraya 3 bölü 2. Buraya da çarpı 3. Şimdi 3 bölü 2 artı 3. 3 kere 2 6. 9 bölü 2.
Bölü 1 eksi 9 bölü 2. 1 eksi 9 bölü 2 de şu şekilde yazalım. 1 eksi 9 bölü 2. Birinci kesri aynen yazdık. 9 bölü 2 bölü paydaya bakalım. Eksi 7 bölü 2. Burada da ikiler gitti. Eksi 9 bölü 7 olmuş oldu. Şimdi bunun yerine eksi 9 bölü 7 yazarsak tanjant teta'yı 9 bölü 7 olmuş bulduk. 9 bölü 7 olarak bulmuş olduk. Soru bizden kotanjant teta'yı istiyor. Bunun çarpma işlemine göre tersidir. 7 bölü 9 aradığımız cevaptır. Soruda bize tanjant alfa soruluyor. Sorumuzdaki verileri şeklin üstüne yerleştirelim. AE'nin ED'ye eşit olduğunu söylüyor ve 12 olduğunu söylüyor. DC'nin 4 tane FB ve onun da 8 santime eşit olduğunu söylüyor. Yani FB'nin 2, AF'nin 6, buranın 8, buranın da 24 olduğunu söylüyor dikdörtgen olduğuna göre. Şimdi bu tarz sorularda eğer verilen açının sağı ve solundakiler 90 ya da 180 yapabiliyorsanız daima oradan yola çıkın. Yani şundan bahsediyorum. Örneğin buna x, buna da y dediğiniz an x artı y artı alfanın 90 olduğunu görüyoruz. Alfanın 90 eksi x artı y olduğunu görüyoruz. Tanjant alfanın ise tanjant 90 eksi x artı y olduğunu görüyoruz. 90 eksi x artı y ne demek? Birinci bölgede tanjant artı 90 olduğu için isim değiştirecek. Kotanjant x artı y olacak. Aslında ben o zaman kotanjant x artı y'yi bulursam tanjant alfayı da bulmuş olurum. Onu da şurada hesaplayayım. Kotanjantı hesaplamak yerine ne yapıyorduk? Tanjantı hesaplıyorduk. Bizim için daha kolaydı. Tanjant x artı y'ye bakalım. Yani tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y'ye bakalım. Şimdi tanjant x'e bakıyoruz. Karşı bölü komşudan 12 bölü 8. Yani sadeleştirmemizi yaparsak 3 bölü 2. Tanjant y'ye bakalım. 2 bölü 24 yani 1 bölü 12 bölü 1 eksi 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 12. Şimdi baktığımızda bunun payda eşitleyelim. 6 ile çarptık. 18, 19 bölü 12 bölü. Şimdi burada devam edersek burası 4 olmuş oldu. 1 eksi 1 bölü 4. 1 eksi 1 bölü 8. Özür dilerim. 4 kere 2 8. 7 bölü 8 olmuş oldu. Birinci kesri aynen yazalım. İkinci kesri ters çevirip çarpalım. Bunu 4'e bölelim 2. Bunu 4'e bölelim 3. 38 bölü 21 olmuş oldu. Tanjant x artı y 38 bölü 21 ise kotanjant x artı y nedir? 21 bölü 38'dir. Doğru cevabımız 21 bölü 38. Çünkü kotanjant x artı y'nin tan alfa eşit olduğunu bulduk.
Sorumuzda verilenleri şeklin üstüne yerleştirelim. AE'nin 4 cm olduğunu söylüyor. EB'nin 2 cm ve FC'ye eşit olduğunu, onun da 2 cm olduğunu söylüyor. Ve BF'nin 6 cm olduğunu söylüyor. Ve bu bir dikdörtgense buralara da 8 santim 8 santim yazabiliriz. Şimdi bizden soru tanjant alfayı soruyor. Bu tip sorularda ilk önce bakmamız gereken buradaki alfayı iki açının toplamı ya da farkı şeklinde ifade edebiliyor muyuz? Şekil dikkatli incelenirse, örneğin buradaki açıya x, buradaki açıya y denirse x artı y toplamının alfa olduğu görülür. Çünkü iki iç açı kendisine komşu olmayan üçüncü dış açının ölçüsüne eşittir. Yani x artı y eşittir alfa oldu. Tanjant alfa ise o halde her iki tarafın tanjantını alırsak tanjant x artı y idi. Peki tanjant x artı y neydi? Tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y idi. O halde bakalım tanjant x kaç? Burada gördüğünüz gibi herhangi bir üçgenin içinde değil ama z kuralından o x'i buraya alabilirim. Ve Adana, Bursa, Fatsa üçgenine göre 6 bölü 6'dan yani karşı bölü komşudan 1 bulabilirim. Tanjant y ise zaten Adana, Edirne, Denizli üçgeninde bir dik üçgenin içinde rahatlıkla bulabiliyorum. Karşısı 4, komşusu 8. 4 bölü 8'den 1 bölü 2 bölü 1 eksi çarpımları 1 bölü 2'dir. Devam edecek olursak 3 bölü 2, 1 artı 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2. İkiler sadeleşir. Aradığımız cevap 3 olur. Yani tanjant alfa eşittir 3'tür. Sorumuzda verilenleri şeklin üstüne yerleştirelim. BD'nin 3 metre olduğunu ve AB'nin de 12 metre olduğunu söylüyor. Sorumuzu dikkatli incelersek C noktasından bırakılan topun saniyede 3 metre hızla düştüğünü söylüyor ve top 5 saniye sonra D noktasına geldiğinden bahsediliyor. O halde CD arası 15 metre olur. Çünkü 1 saniyede 3 metre yol alıyorsa 5 saniyede 15 metre yol alır. Şimdi bizden neyi istiyor? C noktasından D noktasına kadar takip ettiği açının tanjantını, yani bu açının tanjantını istiyor. Buradaki açının tanjantını bulmak için de buraya alfa diyelim, buraya x diyelim. Burası da komple y olmuş olsun. Yani alfa artı x y'ye eşit olmuş olsun. Yani alfa y eksi x'e eşit olmuş olsun. Yani her iki tarafın tanjantını alırsak tanjant alfa tanjant y eksi x olmuş olsun. Bu da nasıl da açılımı? Tan y eksi tan x bölü 1 artı tan y çarpı tan x'tir. Şimdi sorumuza geri dönelim ve tanjant y'ye bakalım. Tanjant y 18 bölü 12'dir. Yani sadeleştirirsem 3 bölü 2'dir. Eksi tanjant x. Dikkat ederseniz ADB üçgenine göre 3 bölü 12'den 1 bölü 4'tür. Bölü 1 artı çarpımları yani 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 4. Şimdi yazalım. Şunun altını 2 ile çarpalım. 3 kere 2 6, 1 çıktı 5 bölü 4 bölü. Şimdi burası 3 bölü 8. 1 artı 3 bölü 8 11 bölü 8. Bununla bu sadeleşir 2 olur. 5 2 yukarıya çıkar. 10 bölü 11 aradığım cevaptır. Sorumuzda bir de tanjant alfa artı teta'nın 2 olduğundan bahsediliyor. Şimdi sorumuzdaki verilenleri şeklimizin üstüne yazalım. AC'nin 3 birim olduğundan bahsediyor. DC'nin de 2 birim olduğundan ve bize soruda BD'yi soruyor. Ben buna da x diyeyim ve x'i bulmaya çalışalım. Öncelikle tanjant alfa artı teta neydi? Tanjant alfa artı tan teta bölü 1 eksi tan alfa çarpı tan teta bunun 2 olduğunu vermiş. Şimdi dikkat ederseniz tanjant alfayı bulamıyoruz. 3 bölü x artı 2. Ama tanjant teta'ya dikkat ederseniz 2 bölü 3. Ben burada tanjant alfaya m diyeyim. Yani m artı tanjant teta'yı 2 bölü 3 bölü 1 eksi 2m bölü 3 eşittir 2 olmuş olsun. Ve içler dışlar çarpımı yapalım. M artı 2 bölü 3 eşittir 2 eksi 4m bölü 3. M'leri bir tarafta toplayalım. M artı 4 4m bölü 3 7m bölü 3 olur. Çünkü karşıya artı olarak geçer. 2'den de 2 bölü 3'ü çıkartırsak şöyle yazalım. 2 eksi 2 bölü 3 çünkü karşıya eksi olarak geçer. Yani 7m bölü 3 eşittir 4 bölü 3'tür. 3'ler gitti ve 7m 4 ise m eşittir 4 bölü 7'dir. Yani biz kime m demiştik? Tanjant alfaya. O halde tanjant alfa 4 bölü 7 oldu. Şimdi dikkat ederseniz tanjant alfa aslında büyük üçgene göre ABC üçgenine göre karşı bölü komşudan 3 bölü x artı 2'dir. Yani 3 bölü x artı 2'yi 4 bölü 7'ye eşitleyebiliriz. Çünkü bizden x'i soruyordu. 21 eşittir 4x artı 8. 13 eşittir 4x. X eşittir 13 bölü 4'tür. Doğru cevabımız 13 bölü 4.
Sorumuzda bizden tanjant alfa istenmekte. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Eğer 90 dereceye tamamlayabiliyorsak sağına ve soluna isim veriyorduk. Yani şu açıya x, şu açıya da y dersek x artı y artı alfayı 90 olarak buluyoruz. Çünkü dikdörtgenin B köşesindeki açı dik açıdır. Alfa eşittir 90 eksi x artı y olmuş oldu. Bizden tanjantını istediği için her iki tarafın tanjantını alıyorum. Tanjant 90 eksi x artı y. 90 eksi x artı y birinci bölgeye düşer. Birinci bölgede tanjantımız artıdır. Dikkat edersek 90 olduğu için isim değiştirecektir. Yani kotanjant x artı y olacaktır. O halde biz tanjant alfayı kotanjant x artı y olarak bulduk. Hatta şöyle de yazabilirim. Tanjant alfayı 1 bölü tanjant x artı y olarak yazabilirim. Şimdi benim tanjant x artı y'yi bulmam lazım. Onu da şurada hemen hesaplayayım. Tanjant x artı y neydi? Açılımımızı hemen hatırlayalım. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y idi. Şimdi şeklimize geri dönelim. Tanjant x ne? Baktığımız zaman bunlar özdeş birim kareler. Burası 1, burası 4. Tanjant x 1 bölü 4. Artı tanjant y. Karşımıza bakıyorum 3. Komşumuza bakıyorum 1. 3 bölü 1'den 3. Bölü 1 eksi 3 bölü 4. Şimdi işlemlerimizi yapalım. 4 kere 3 12. 13 bölü 4. Bölü 1 bölü 4. 4'ler sadeleşir. 13 bölü 1'den 13. Bizim bulduğumuz tanjant x artı y idi. Buraya hemen yazdığımız zaman 13'ü. Tanjant alfa ne olmuş oldu? 1 bölü 13 aradığımız cevap. Soru bizden sinüs alfayı istiyor. Sinüs alfa eşittir soru işareti. Şimdi şeklimizi inceleyelim ve verilerimize bakalım. BE'nin EC'ye eşit olduğu ve onun da 4 cm olduğu söyleniyor. Ve ED'nin de 3 birim olduğunu söylüyor. Burada soruda görmemiz gereken, dikkat ederseniz 90 derecenin kenar ortayının AE olduğunu ve 4 4 böldüyse bunun adı muhteşem üçlüydü. AE'nin de 4 birim olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi ikizkenarlıkları yazalım. Örneğin burası x kadarsa burası da x kadar. Burası y kadarsa burası da y kadar olmalı. Şimdi dikkat ederseniz aslında ABC üçgenine göre 2x artı 2y'nin 180 olduğunu buldunuz. Ve x artı y'nin de 90 olduğunu buldunuz. O halde dikkat ederseniz Edirne, Denizli, Ceyhan üçgenine göre 90 var, y var. 180 olması için buranın da ne olması lazım? X olması lazım. Şimdi sorumuza geri dönecek olursak. Burada dikkat ederseniz y artı alfanın x olduğu görülüyor. Neden? İki iç açı kendisine komşu olmayan üçüncü dış açıya eşittir. Yani alfa eşittir x eksi y'dir. O halde sinüs istendiği için her iki tarafın sinüsünü alıyorum. Sinüs alfa eşittir sinüs x eksi y.
Yani sinüs x eksi y neydi? Sinüs x çarpı kosinüs y eksi kosinüs x çarpı sinüs y idi. Şimdi üçgenimize bakarak verileri yerleştirelim. EDC üçgenine göre. Sinüs x 4 bölü, dikkat ederseniz burası hipotenüstür ve 5'tir. 3, 4, 5 üçgeni var. Sinüs x 4 bölü 5 çarpı kosinüs y. Kosinüs y'ye dikkat ederseniz o da 4 bölü 5. Eksi kosinüs x 3 bölü 5 çarpı sinüs y o da 3 bölü 5. 16 eksi 9'dan 7 bölü 25 aradığımız cevaptır. Bu sorunun çözümünde en önemli şey AE'nin muhteşem üçlü olduğundan 4 4 4 eşitliğini görmekti.